Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Ne olsun, polisler az önce gitti.
Ne polisi?
Rıza.
Eylül Bey demiştir dedim ama.
Neler oluyor?
Tamam amca, anlatacağım. Katya. Katya'nın çalışma izni yokmuş.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Evet, buyurun.
Ne yapıyoruz? Gece bitti mi şimdi?
Ortaköy'de şahane bir caz kulübü açılmış. Oraya gidelim.
Bu akşam bir şey var ama bana söylemiyorsun.
Kesinlikle önemli bir şey değil. İnan ki.
Bihter'in telefonunu açmıyorsun. Yine arıyor.
Bu akşam kızım dahi olsa saçma sapan sorunlarla uğraşmak istemiyorum. Hadi. Gidiyor muyuz caz kulübüne?
Tamam.
Hoş geldin. Beşir nasıl?
Kötü. Katya'nın çalışma izni olmadığını neden bana söylemedin?
Çünkü bilmiyordum, ne bileyim.
Yarın yine birilerinin haberi olacak. Adnan Ziyagil evinde kaçak işçi çalıştırıyor diye yazacak.
Umarım yazmaz.
Niye ben zor durumda bırakılıyorum? Niye söylenmiyor bana?
Yarın Firdevs Hanım'a birlikte sorarız. Katya konusunda artık tek kelime bile duymak istemiyorum. Yeterince sinirim bozuldu. Üstelik defolsun gitsin. Hiç umurumda değil. Gitsin, bu konu kapansın, yeter. İyi geceler.
Ha, hoş geldiniz.
Yattı mı Bülent?
Ha, evet.
Aa Matmazel hala burada mısınız?
Evin gündemi bu kadar hareketli olursa kimse yatağına giremez tabii.
Çok yorgunum.
Seni de yatırmamı ister misin? Yarın yine çok koşuşturmalı bir gün olacak. Ev için tapuya gidilecek. Eşyaları sipariş edeceksiniz.
Beşir'e de uğrayacağız. Ne diyorsunuz Katya saçmalığına?
Hiçbir şey diyemiyordur, ne diyecek? Gel, hadi bir tanem sen uyu dinlen.
İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.